Aa, bu ne? Aa, al bana. Yat lan Şırnaklı. Bot. Ee, ne oldu lan? Gundi. Ee, ne oldu oğlum? Ee, Madara, oğlum Madara abi lan bundan sonra. Bundan sonra Madara abi diyen Şırno. Yapma oğlum. Şırnaklı git. Allah belanı vermesin Şırnaklı. Ne olur git. Şırnaklı senin oğlum gittim. Bacağımı sokacağım sana.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün TikTok'a girdim, bir baktım Madara yayında abi. Madara TikTok yayıncısını ghostladım vallahi. Ghostlar ghostlamaz hemen geldim, kaydı açtım. Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bol bol like atıp abone olmayı, bildirimleri tüm yapmayı unutmayın, adamsınız. Ya Allah bismillah. Diyor beni etiketle videoyu. Nerede? Oo, kuleye düştü adam. Abi nasıl yapacağız? Ölmemesi lazım adamın. Kuleye geri düştü ya. Hızlıca oynayacağım. Hızlıca oynayacağım. Nerede oğlum bu adam? Aa, alt, alt katta, alt katta, burada altında. Lan yukarı çıktı ya.
Oğlum nasıl vurdu bana?
Aa, bu ne? Aa, al. Yat lan Şırnaklı. Bot. Ee, ne oldu lan? Gundi. Ee, ne oldu oğlum? Ee, Madara, oğlum Madara abi diyorsun lan bundan sonra. Bundan sonra Madara abi diyorsun Şırno.
Lan Şırnaklı dedi, bot diyor. Gidiyorum, bunun intikamı kalır mı lan sende? Bunun intikamı kalır mı lan sana Madara? Yat lan aşağı değil mi? <clears throat> Abi ama çok sağlam vurdu, Allah çarpsın var ya. Öyle böyle vurmadı ya. Havada vurmasın da. Ha o.
Oğlum göklerden şey yağıyor oğlum, kil yağıyor lan. Şırnaklı benim korumam var gülüm. Git şunu vur. Git şunu vur dedim Creed. Adam bana bakıyor oradan.
Tam tam onu buradan vururuz valla. Hayır ya, vurdu onu ya birisi. Ya vallahi. Tüh, ya hayır ya. Kim? Dur abi, dur abi, sakinsin. Dur dur, bunu havada vururuz. Bunu havada vururuz chat. Bunu havada vururuz, geliyor.
Bak Şırnaklı. Şırnaklı gelme. Gelme. O
Yat lan aşağıya, yat lan aşağıya. Böyle saplarlar Madara.
Yapma oğlum. Şırnaklı git. Allah belanı vermesin Şırnaklı. Ne olur git. Şırnaklı senin oğlum gittim. Bacağımı sokacağım sana. Git lan şu Şırnaklı'yı vur lan Krit. Krit şunu vur. Krit şunu vur. Git şuna pala at. Yumruk at, bir şey yap Krit. Krit şunu parçala Krit. <laughs> Ne oldu oğlum oğlum? Yap lan emoji yap, emoji yap, emoji yap, emoji yap oğlum, emoji yap, emoji yap. Yap emoji yap. Ha? Ne oldu lan Şırnaklı? Oğlum beni vurabilirsin ama korumalarımı asla. Oğlum bunlar da nasıl korumaysa. Beni bir türlü.
Arkadaşı gel. Tüh kuzey.
Gördünüz değil mi? Şırnaklı mırnaklı dinlemem oğlum ben. Nasıl vurdum ama ama Allah var, o da beni vurdu. Ama sürekli ghost atıyor baba. Ben kurtulamıyorum. Yemin ederim bir hafta yayın açmayayım. Bir hafta sonra bir gün yayın açayım. Ghost atıyor adam ya, beni takip ediyor ya. Bak beni takip ediyor. Allah'ım ya Rabbim. Gelsin bir de V S atak. Bak çok merak ediyorum ya. Harbiden böyle Ghost'a benziyor mu ya o V S? Lan oğlum yayından izliyorsan gel gel V S gel. Gel V S. Neydi, Şırnaklı ana mıydı? Şırnaklı ana. Ha yok pardon baba. Pardon pardon tamam. Tamam. Şaşırdım. Kome bir ve bir V S bot. Bekle. Gelsin gelsin. Gelsin. Yiyorsa gelsin. Gel gel gel. Bir de benimle bir V S at ya.
Kome bir versus bir bot mu?
Gel bir de Allah için benimle V S at. Bakayım hele nasıl, bakayım nasıl oynayacaksın Şırnaklı. Bakayım hele ya.
Bir gel buraya gel. Gel bakayım.
Hmm, hayırdır kardeşim, ne diyorsun yayında öyle?
Oğlum.
Hayırdır? Hmm, hayırdır kardeşim, ne diyorsun yayında öyle?
Oğlum. Sen oğlum hayırdır lan sürekli ghost atmaya çalışıyorsun bana?
Hayırdır? Olur, ben bu benim içeriğim ghost. Sen niye yayında öyle saydırıyorsun duruyorsun?
Babacım senin içi, içeriğin olabilir de kardeşim biz burada bir emek sarf ediyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bak bir haftadır yayın açmıyorum. Bugün dedim keyifle yayın açayım. Bak ghost atıyorsun, tamam mı? Hani mermi de atamıyorsun.
Tamam.
Vuramıyorsun da Allah var şimdi. <laughs>
Nasıl vuramıyorum? Tokatladım ya aşağıda.
Nerede tokatladım?
Hadi yanlışlıkla pompalıyla vurdun beni.
İlk, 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 ilk ben seni vurdum. İkincide sen yanlışlıkla pompalıyla vurdun lan beni. He?
E, tamam sen şimdi beni V S mi çağırıyorsun?
Gel. Gel gel V S gelsene. Kam, kaymasız M dört V S gel. Gel kuruyorum odayı.
Kaymasız M dört bir de tokatlarım ha.
Kay, gel, gel gel bakayım hele kim kimi tokatlayacak gel. Gel.
Hadi gel gel.
Gel.
Gel bakayım hadi gel.
Reloading!
İzliyoruz şimdi Madara'yı.
Cover me!
Madara'yı nasıl <laughs> Hadara edeceğiz?
Oğlum ne ara gördün?
First point for the red team!
Sana o tavaya atacağım ben Şırnaklı. Sana o tavaya atacağım.
Bırak lan aşağı, sen kime tava atıyorsun?
Blue team has scored for the first time!
Hayırdır ama, ama bayağı sağlam vuruyor. Vallahi bayağı sağlam vuruyor ama.
Reloading!
Uf. Oğlum çok iyi vuruyor lan.
Clear!
He Şırnaklı. Hadi gel gel. Gel de senin hakkını vereyim gel.
Cover me!
Ah. Ben oynayamadım ya. Ya oğlum dört tane yumruk yedi lan.
Hadi hadi.
Oğlum.
No mercy!
Hadi hadi he. Yumruk atmaya çalışıyorum. Oğlum oyuncu musun lan sen?
Reloading!
He oyuncu musun lan Şırnaklı?
Cover me! Reloading!
Oy! Oğlum çok güzel vurmadın mı? Lan nasıl düşmedi lan?
Dead! Reloading! Target down!
Oy.
Cover me!
Oy. Oy. Dur dur. Gazı veriyorum, gazı veriyorum. Rahatta kalın.
Killing spree for the red team!
Oğlum harbi ben gerildim ya, ben harbi gerildim ya. Gel gel. Öl, öl artık, ağlama lan.
Ah! Ağlama ha.
Cover me! Reloading!
Lan Mado. Lan Mado. Yat lan aşağıya.
Kill!
Yat lan, mermi at.
Gel gel. Sen bekle bekle, hakkını ver.
Cover me!
Hakkını veremeyenler aklını versin. Kardeş.
Enemy down!
Yat.
Reloading! Cover me! Reloading! Cover me!
yirmi iki sekiz zor biraz ya. Var mı bunun?
Reloading!
Ah lan ulan.
Ya lan. Ya zıplama lan, çekirge.
Bot ya.
Cover me!
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
O A V M'yi bırak ya.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
O A V M'yi bırak ya.
A V M koyacaktım ona.
Yat lan aşağıya kardeş.
Gel oğlum gel, yumruk atsana oğlum yiyorsa. Oy.
Uy yat lan.
<laughs> Çok güzel vurdu. Vallahi çok güzel vurdu. Allah var, yiğidi öldür hakkını yeme.
Expired!
Uy yat lan.
Cover me!
O iyiydi ama ha.
Reloading!
Abi kafama sıkıyor ya. İyi vurdu ama vallahi üç tane sattı. üç mü dört mü beş mi altı mı?
Cover me! Clear!
Oy. Oğlum bir tane mermi atamadım. Yemin ederim bir tane mermi atamadım. Vallahi bir tane mermi atamadım. Allah kahretmesin, bir tane mermi atamadım. Aa. Oy.
O ya.
Kill! Reloading!
Mermi atamazsın çünkü. Joystick kralı Şırnaklı var oğlum.
Target down!
Joystick kralı.
Cover me!
yirmi iki sekiz zor ya.
Enemy down!
Uf.
Allah.
Uf.
Oy.
Yat lan yat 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 yat. Zorlasak yirmi iki sekiz gelir mi ya?
The blue team is in the lead.
Yat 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 yat. Oğlum yat lan aşağıya.
Cover me!
Uy yat lan. Uy yat lan.
Şırnaklı yirmi ikiye sekiz yapma da.
Reloading!
Yat lan hadi.
Bak.
<laughs> Dur dur geliyor lan geliyor. Tam şimdi sayımı alabilirim. Uf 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 uf
Expired!
Oy.
yat. Uf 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 yat.
Oy. Aleykümselam Yusuf abi.
Killed!
Oğlum yirmi ikiye sekiz olmasın ya. Bu bana bir yerden bir şey hatırlatıyor ya.
Reloading!
Vallahi bir şey hatırlatıyor bana ya. Vallahi bana bir şey hatırlatıyor.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Ne olur yirmi ikiye sekiz olmasın. Ne olur. Şırnaklı Allah belanı vermesin.
Mado yapma, Mado yapma, Mado yapma. <laughs>
yirmi ikiye sekiz olmasın. Vallahi olmasın. Hayır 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 hayır.
Expired! Cover me!
yirmi ikiye sekiz yapmam oğlum.
Ya Mado vallahi bu adalet mi lan?
Ya, e, ne oldu oğlum? yirmi ikiye sekiz mi yapacaksın oğlum? Sen beni Gülbalcan'la karıştırdın herhalde. Sen beni Gülbalcan'la karıştırdın herhalde. <laughs> Şırnaklı. Sen beni Gülbalcan'la karıştırdın herhalde.
Efendim? Yani kardeşim yirmi üçe dokuz, yirmi ikiye sekiz aynı oldu. Yani ne fark eder?
Sonuçta sekiz değil kardeş. Baba bu sana bu sana avansım oldu.
Yani orada bir tık
Bir dahakine hakkını veririm ama söyleyeyim sana.
ee, bak T D M'de tokatladım. A D klasikte yanlışlıkla bir defa vurdum. Orada da tokatlayacağım, haberin olsun.
Hadi hadi.
Şimdilik kaybol hadi. Bir dahakine de yayında görürsem sana yayın açtırmam bu sefer, haberin olsun.
A- aynen aynen açtırman hadi.
Hadi kaybol.
Şırnaklı bundan sonra var ya, seni ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Hadi kaybol.
Aa, aynen aynen.
Chat görüşürüz. Allah'a emanet olun. Videomuz buraya kadardı. Ee, bir sonraki videoda kime ghost atalım yorumlarda yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Adamsınız.